Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabah şeriflerin hayır olsun. Merhaba, nasılsın? Sen dua okumaya mı geldin? Sabah duamızı yapalım değil mi? Evet, el ele tutuştuk. Duamızı yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَوَلَمْ يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ ثُمَّ صَرَفُوا صَرَفَ اللّٰهُ قُلُوبًا بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Allah doğruyu söyledi.
Şüphesiz ki bütün insanlar günah işleyebilirler. Yaratılmış olan her şey günaha sapabilir. Ama önemli olan tövbe etmektir. Tövbeleri şüphesiz ki kabul eden büyük arşın sahibi Yüce Allah. Biz tövbemizde sadık kaldıksa, tövbeye sadık kalabildiysek o zaman bizi gerçekten bağışlar. Önemli olan tövbemizde sadık olabilmemizdir. Ayetlerimiz okunurken onlar siz birilerini ya da bir şey görebiliyor musunuz diyerek birbirlerine bakıp sonra sıyrışıp giderler. Oysa Allah onların kalplerini de, gizlediklerini de, açığa vurduklarını da hepsini bilir. Biz size öyle bir peygamber gönderdik ki o Resul sizden birine bir şey olduğu zaman gizlice oturup ağlar, üzülür. Öyle büyük bir peygamberdir o. Öyle merhamet sahibi. Ve de ki biz büyük arşın sahibi olan, bütün mülkün sahibi olan, tüm yaratılmış her şeyin bildiğimiz ve bilmediğimiz her şeyin sahibi olan Yüce Allah'a sığınır, yalnız ona dayanırız. Bizim Allah'ımız var. Allah bize yeter. Sadakallahul azim. İzzeti Şüphesiz ki Allah doğruyu söyledi.